Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Minecraft bölümlerine başlayacağım artık arkadaşlar. İnşallah başlayabilirim. Şöyle ev yapmaya çalışacağız bugün. Ben normalde çok iyi ev yapan birisiyim. Şöyle koskocaman bir ev yapabilirim ben. Yani. Benim şehrim bile var. Kendim yaptım. Allah. Arkadaşlar ben bu mouse işaretini neyle oynuyorum? <laughs> Daha iyi oluyor. Yuvarlakla çok kötü. Game Mode 1'de istediğiniz yeri kırıyor yani. Şöyle şuraya gidelim. İki kere basınca arkadaşlar daha hızlı gidiyor. Bunların farkındayım. Böyle ara sıra oluyorlar. Allah. Ben ne yapayım? Şuradan şöyle çekelim. Şöyle açalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben blokların nereden nereye gideceğini hesaplayabiliyorum 2 dakikada. Şöyle. İkili kırmaya başlayalım. Arkadaşlar ben bu oyunu neredeyse 3-4 yıldır falan oynuyorum. Bu arada arkadaşlar 19 Temmuz'da doğum günümüzde 10 yaşına girdik. Kanalım 19 abone oldu arkadaşlar. Ve toplam izlenmem 1000'e yakın oldu. Ona çok sevindim işte. 1000'e yakın olunca çok seviniyorum. İnşallah bir gün 1000 olacağız. Şu anda 917'lerde miyiz? Neyideyiz arkadaşlar. Şöyle öyle ikili kıralım. Evet. Kardeşim de arkadaşlar inşallah diğer bölümde gelebilir. Şöyle hemen kıralım. İkili ikili. Boş ver şurayı kapatalım. Zaten şimdi arkadaşlar videoyu durdurabilirim. Çünkü çok büyük bir ev olacak. Hatta neyse arkadaşlar ben bu yeri yapıp geliyorum. Hadi bay. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan durduruyorum neyse. Evet arkadaşlar çok az kaldı. Saatlerce uğraştım.
Yerleri dola. Bu tatlıları koy. Çok az kaldı. Onu da sizlerle birlikte yapalım. Arkadaşlar burayı tamamlayayım. Videoyu bitireceğim. En kısa videom oldu sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapayım çünkü çok uzun bir süre uğraştım. Video saati 15.00'da arkadaşlar. O yüzden videoyu kapatmam lazım. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle gündüz yapalım, videomuzu kapayalım. Evet arkadaşlar, bugün video bu kadar olsun. Bölümleri gelecek arkadaşlar böyle böyle. Bugün burayı tamamladık. Yarın da duvarlarını tamamlayacağız. Hadi o zaman. Bay bay.